Oo! Efendim Osman abimiz! <laughs> Hoş gelmişsindir, safalar getirmişsindir. Bizleri ihya ettin buraya gelmekle.
Nasılsın Hindi Rüstem? Ben görmeyeli epey çökmüşsün.
Ne yapalım, piri üstadlarımız mahvettiler bizi. Otur bakalım, otur şöyle. Sarı, dört demli çay çek bize.
Sağ ol.
Anlat bakalım ağa, nasılsın? Hı? Boşa gelmezsin sen buraya.
Hatırlarsın, benim bir oğlum vardı Rüstem, biliyorsun.
Biliyorum tabii. En son Adanalı Naci'nin yanındaydı çocuk. Birlikte Adana'ya gitti.
Tamam, tamam. <laughs> Ben o sırada İtalya'daydım. Orada hiç haber alamadım.
Adana'dan Naci bir mektup yazdı bana. Burada bir kardeşi vardı, balıkçı. Ondan bahsediyordu.
Ha, işte tamam, tamam. Hemen o balıkçıyı bulmak lazım.
Bir dakika, ben yerini bilmiyorum balıkçının. Ne yapacağız şimdi?
Ne istiyorsunuz benden?
Özledim seni, Gülcemal'ini görmeye geldim.
Ne olur dokunmayın ona! Buna müsaade etmem! Götürürüm buralardan, razı ederim! Ne olur Remzi abi!
Bizim işimiz senle, onunla değil. Bize ziyafet çekeceksin.
Ne ziyafeti?
Seks ziyafeti hayatım.
Önce göz banyosu yapacağız.
Anlayacağın seni taksit taksit soyacağız. Sen soyunacak ve dans edeceksin, <laughs> biz de seyredeceğiz.
Yapmayın ne olur! Bırakın beni Remzi abi, dokunmayın bana! Bu kadar senedir yanında çalışıyorum, elini bile sürmedin, şimdi mi sür...
Kes lan orospu!
Benim gözümün önünde herifle çıktın! Yanına bırakacağım mı zannettin?
Yalvarırım Remzi abi, kulun kölen olayım, acı bana! Osman'la belki evleneceğiz, bir yuvam olacak, onu seviyorum!
Tüh! Vay orospu vay! Seviyormuş! Soyun!
Yapamazsınız bunu, bu kadar gaddar olamazsınız! İlk defa hayatta mutlu oldum, <laughs> bunu yıkamazsınız!
Yıkamaz mıyım? Görürsün, görürsün şimdi ne olacağını! Soyun dedim!
Bırakın! Bırakın beni! Bırakın! Bırakın beni! Bırakın haydutlar!
Şimdi ne yapacağız patron?
Herkes sırasını çabuk savsın! Pavyonda hepinize cümbüş var! Sana öyle bir kazık attım ki Osman! Ömrün boyunca unutamayacaksın!
Ağam!
Garibim, demek sana kıydılar ha! Oğlu köpekler! Bunu onların yanına bırakmayacağım.
Ağam, burada bir mektup var.
Irzına geçip astıklarını yazıyorlar. İstanbul'u terk etmeliymişim. Makbuz!
Emret ağam.
Bu işin sonu iki başlı ölümdür.
Anladım ağam.
Allah kahretsin! Bir adamı oyalayamadın! Mahvettin her şeyi!
Ama ne yapabilirdim ki? Çok zeki, hemen anladı!
Hı?
Kadına kıza pabuç bırakacak cinsten değildi!
Eğer Remzi işi bitiremeden herif gittiyse, yaptığımız numara bir işe yaramayacak!